Herkese yeniden merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl gidiyor hayat? Vallahi beni soracak olursanız ben de iyiyim işte. Böyle çeşitli ajandalar, majandalar, süsler, stickerlar <laughs> falan yapıştırıp duruyorum. <laughs> Kendi kendime. Ondan sonra işte dedim ki en iyisi dedim şu okuduğum Deli Tarla'yı bir geçireyim kitap ajandama. Tabii biliyorsunuz artık ben yeni bir ajandaya geçtim, Nuuna ajandaya, ama bu defterimde de birkaç tane boşluk kaldı. Onları da dedim ki hani en azından bir değerlendirmek lazım yani. Defteri 40 yılda bir bitiriyoruz. 3 senedir <laughs> kullanıyorum bu defteri yani. Yazıktır, günahtır, boş kalmasın. Ondan sonra buna da şimdi bir şeyler yapıyorum. Delitarla 2004 yılının benim okuduğum ilk kitabı oldu ve birçok arkadaşım da bu şekilde. Çok değişik oldu, ben takip ediyorum Instagram'dan. Herkes ilk işte 2024'ün ilk kitabı Delitarla falan diyor. Hatta sanırım eşimin de okuduğu ilk kitap, yok ikinci kitap olabilir. Velhasıl biz hepimiz Şermin Yaşarlandık 2024'ün Ocak ayında. Bayağı tatlı. Neyse işte şimdi burada bu burning işte yanmış olan bir takım kağıtlar var. Bu kağıtlardan işte journal malzemelerinden Trendyol'da bir hesap var, Vox Sanatsal diye, oradan almıştım. Bayağı hani ucuza birçok böyle journal malzemesi ve işte sticker vesaire bulabiliyorsunuz. Tavsiye ederim. Ben de böyle birkaç videodur sırf böyle bir dükkan ve işte insan tanıtıcı kişi gibi <laughs> hissediyorum kendimi. Ama hani hiçbir şekilde bir reklam falan değil, sadece deneyimlerimi sizinle paylaşıyorum yani. Benim de böyle bir şeyim oldu. Bu kız stickerlarını da yine nereden aldım söyleyeceğim. Onları da yine AliExpress'ten aldım bir yerden. La Dolce Vita stickerları. Ve mantarlarla falan orayı burayı süsledim. Bunların çıkması çok zor oluyor arkadaşlar. Geçenlerde bir arkadaş anlatmış Instagram üzerinden, İrem, nasıl çıkacağını. Ucundan böyle fırt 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 yapıyormuşsunuz. Rahatça çıkıyormuş. Umarım bir sonrakinde ben de bu şekilde yapabilirim. Çünkü gerçekten çok zor oluyor bunu yapması. Çıkmıyor yani bir türlü. Sonra bu elimde bir tane kreatuar tarzı bir şey var kalem şeklinde. Böyle kesip rahatça şey yapabiliyorsunuz. Gerçi burada çok iyi kesemedi. Benimkinin ucu pek iyi değilmiş sanırsam. Ama hani o da AliExpress üzerinde satılıyor yine. Bu tarz şeyleri hem kalem kutunuza rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Hem de görünüşü de çok tatlı. Hem de işlevsel. Bu şekilde işte oraya buraya yapıştırmalarımı yapıyorum. Bu ilk kısmı da paylaşmamı isteyen kişiler olmuştu. O yüzden Bu süsleme kısımlarını da sizinle paylaşayım dedim. Açıkçası burada çok fazla bir estetiksel kaygı gütmeden ilerliyorum. Kafama ne gelirse, o anda elimde ne varsa, önümde ne varsa onları yapıştırıyorum sağa sola. Kendime bir çerçeve çiziyorum arasına o kitapla ilgili yazabileceğim şeyleri yapıştırabilmek için. Aman konuşamadım kız. Dur. Kendime o yazacağım yerleri ayarlayabilmek için bir çerçeve çiziyorum. <laughs> Evet, becerdim konuşmayı. Velhasıl bu şekilde, şunu söyleyebiliriz. Eğer kitap okuma hızınız yavaşladıysa, ilerleyemiyorsanız ve bir takım sıkıntılar yaşıyorsanız bu hususta, bu kitap tam size göre, içinde birçok öykü barındırıyor ve çok rahat bir şekilde okuyup ilerleyebiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bu açıdan tavsiye ederim. Bir de çok bizden öyküler, bizim hayatımızdan öyküler. Hem merak unsuru barındırıyor içerisinde hem de gerçekten komik hikayeler de var. Bu da benim hoşuma gitti. Eşim de o açıdan beğendi ki eşim bir şey beğeniyorsa gerçekten bu zor bir şey. Demek ki gerçekten güzel çünkü hiçbir şey beğenmiyor. Bir de bana şey diyor böyle, bana kitap önerip durma, okumayacağım. <laughs> Okumayacaksan diyorum ki tamam bak bunu oku, bu sefer çok beğeneceksin kesin eminim diyorum. Ondan sonra diyor ki tamam diyor, ver okuyayım diyor. Okuyor, çok beğeniyor. Sonra diyor ki hadi bana gene kitap öner. Sonra öneriyorum, hayır okumayacağım. <laughs> Bu şekilde devam ediyor günlerimiz. Neyse arkadaşlar, bu kızların tepesine biraz böyle çerçeveler çiziyorum. Çerçeveler yapıştırıyorum. Bu çerçevelerde bu şekilde resim, sanki fotoğraf çekmiş gibi görünsün. Onları öyle fotoğraf çerçevesi gibi yapıştırayım diye istedim. Oraya buraya yapıştırıyorum. Bence güzel oldu. Hoşuma gitti. Ondan sonra hızlıca buralara şimdi geçtim ki birazcık artık sıkılmayın diye bu şekilde süsledim. Sanki böyle dünyadan gelen çeşitli şeyler, kızlar, mızlar, çiçekler, böcekler. Genel anlamda böyle Hunili'de bir kız koydum sanki deliymiş gibi. <laughs> Şapka aslında da öyle kendimce. Sonra bu kenarlarını da twin kalemlerle çizdim. Bunlar bu ikili iki uçlu olan kalemlerden. Onlarla çizdim ve klasik başlama, bitiş, yayın evi gibi şeylerimi doldurmakla devam ediyorum. Bu Nuuna defterle ilgili olan şeyi de göstereceğim size. Ona da başladım 2024'ün ilk kitabı, yani bu Delitarla ile birlikte. Onu da size göstereceğim. O da bence çok tatlı oluyor. Orada da tek tek böyle şey yapıyorum. Arka arkaya yazıyorum bu kitap ajanda şeklinde hazırladığım defterde. Bakayım onu bu videonun arkasına ekleyebilir miyim? Uzun mu olur bilmiyorum. Eğer eklersem bu videoda, eklemezsem başka bir videoda izleyeceksiniz efendim.
Dediğim gibi çok hızlı bir şekilde ilerleyen çok tatlı bir öykü kitabıydı. Hiç spoiler vermeden kısaca anlatmam gerekirse birinci öykü olan Delitarla ile başlıyor kitabın adını veren öykü ile. Bu öyküde genel anlamda bizden insanlar, kendi içimizden günlük yaşamımızdaki insanlardan bazı kişilerle birlikte yaşanılan bir takım problemler, bu problemlerin içerisindeki trajikomik olaylar, nasıl günlük hayatta biz farklı bir şeyle karşılaşacağımızı düşünüyorsak ama aslında tamamen farklı bir şeyle karşılaşıyorsak, işte böyle arkasında çok büyük olaylar aradığımız bazı bir takım unsurların aslında çok basit şeylere tekabül edebileceğini görüyorsak, onları çok tatlı bir dille anlatmış. İnsan böyle şey oluyor işte, vay be ben bunu yaşıyorum zaten falan oluyor. Ben de böyle bir şey yaşadım diyorsunuz. O yüzden de çok tatlı tatlı ilerliyor ve hiç farkında olmadan 3-5 tane öyküyü bir arada okuyup bitirip aa diyorsunuz, kitabı bitirmişim. O açıdan ben çok beğendim yani. 190 civarı sayfası vardı sanırım. Evet. O yüzden de hani tatlı bir şekilde ilerleyen bir kitap oldu. Bu kalem de Preppy kalemlerden, Platinum Preppy'lerden. Gerçekten hani çok başlangıç seviyesinde plastik gövde ama ucu çok güzel, yumuşacık yazıyor. 190 lira civarı, 130 da olan da var, 200 olan da var. Hani bu tarz fiyat aralığında satılıyor. Kesinlikle dolma kaleme yeni başlıyorsanız öneririm. Sadece Platinum'larda şöyle bir şey var. Kendi kartuşlarıyla çalışıyorlar. Yani bu standart kartuşlarla değil, Platinum'un kendi kartuşuyla. Dolayısıyla ona yönelik de bir kartuş almanız gerekiyor. Ben bu içerisine turkuaz kartuşu koydum. Gayet güzel yazıyor. Bazen hayat kendini gizler, sımsıkı çekilmiş perdelerin ardına saklanan utangaç evlerinde, kapıların ardında, güneşin terk ettiği sokaklarda, o bıyık altındaki gülüşlerde demiş. Gerçekten burada kişiye yönelik olarak, genel hayata yönelik olarak çok tatlı bir giriş yapmış bence. Burada genel anlamda insanlarla ilişkili kısımları anlatırken bir taraftan da bazı ayrıntılı işte küçük nüanslara yer vermesi benim çok hoşuma gitti kitapta. Dolayısıyla hepinize önereceğim bir kitap oldu. Alıntılar yaparken, işte kitapla ilgili özelliklere yer verirken işte spoiler vermemeye çalışıyorum okuyacak olan arkadaşlarımız için. Ama biraz da böyle ben hani okuduğum kitabın, okuyacağım kitabın açıkçası dilini görürsem, nasıl bir dili olduğunu görürsem benim için daha hızlı bir seçim kaynağı oluyor. Yani birisinde bunu görürsem ve çok beğenirsem aa diyorum, gideyim okuyayım bari. O yüzden sizin de hani böyle bir doneye sahip olabilmeniz için açıkçası bu videoları çekiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur.
Mesela Deli Tarla'da şu cümleyle bitiyor. Yıldızların yerde de olabileceğine inanıyorduk artık. Bu yüzümde bir tebessümle okuduğum bir cümle. Bunu ancak okuyunca anlayabilirsiniz. Hani böyle bir şey işte. Yani bunu söylemek açıkçası benim için önemli. Yani böyle bir şey duyduğum zaman mesela ben o kitabı okuma hissiyatına giriyorum. Aa, okuyayım çok değişikmiş diyorum mesela. Demiş ki mesela ama oyunun kuralı böyle. Oynayacaksınız, oynayacaksınız ve oyun hiç bitmeyecek. Burada da yine bu tarz oynanan bir oyunun, bu şekilde devam eden bir oyunun hiç bitmeyeceğine yönelik bir şeyden bahsediyor. Yani oyunu kuralının hep bu şekilde olduğu, hayatta bir takım olaylar var ve bu olaylar hiç değişmiyor. Siz o oyunu oynuyorsunuz, oynuyorsunuz ama oyun hiç bitmiyor. Mesela bu cümleyi ben okuduğum zaman birisinden duysam mesela o diyeceğim, hani bu çok değişik bir şey. Yani benim hayatımdan bir unsur bu. Bende de böyle olan şeyler var mesela. Değişmeyen, oyunun hiç bitmeyeceği bazı olaylar var mesela. O zaman merak edeceğim ve bunu okuyacağım. Anlatabiliyor muyum? Yani umarım sizde de böyle oluyordur. Çünkü bu şekilde hani olan şeyleri sizinle paylaştığım zaman kendimde bir keyif hissediyorum açıkçası. Demiş ki mesela cebimdeki Osman aşırı tatlı bir hikaye. Öteki de audio halaydı. Cebimdeki Osman'da sadece eşya gözüyle bakarsan her biri elbette eşya. Ancak her birinin birilerinin eline değdiği yahut hiç değmeden, kullanılmadan eskidiği düşünülünce demiş. Hani burada antikalardan bahsediyor. Bu benim çok hoşuma giden bir cümleydi. Çünkü antika eşyalar gerçekten çok dikkat çekici bu açıdan. Cebimdeki Osman'la alakalı hiçbir şekilde spoiler vermeyen bir cümle bu. Kendisi aşırı komik bir hikaye. Kesinlikle bunu okumanızı tavsiye ederim. Burada da şeyden bahsediyor. Yine başka bir şeyde. Kadınlar varmış. İşte demişler ki kahvaltıyı mahvaltıyı bırakın, işte hemen bir kahve içelim ve sen bizim falımıza bak demişler. Oradaki şeyde adam da şey diyor. Çok iyi bakılmış bir kahve falının kadınlar için dünyadaki en önemli şey olduğunu anladım diyor mesela. Bu da çok komiğime gitti ve <laughs> sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten böyle yani o anda mesela hiçbir şey umurumuzda olmaz birisi bize güzel bir şekilde bir fal baksa. Kesinlikle böyle düşünüyorum ben de. <laughs> Kahve bir de çikolata olsa yanında tadından yenmez. Evet, burada da şimdi neymiş o? Çıksın halim. Çıksın halimmiş. Şimdi ötekine geçiyoruz. Ötekinde de Burada bir işaret var. O yüzden çok fazla okuyamıyorum. Hani kayıt yaparken bir işaret çıkıyor. Yukarıya doğru almak lazım. O yüzden çok okuyamıyorum ama yine güzel bir alıntı yaptığımı düşünüyorum. Genel anlamda hani gayet güzel, tatlı bir kitaptı. Tavsiye ediyorum size. Okuyabilirsiniz yani. Dediğim gibi eğer onun ajandadan olan kısmı da yapabilirsem bunun arkasına ekleyeceğim veya onu başka bir videoda sizinle paylaşacağım. Bu kalemlerden de çok memnunum. Twink kalemlerden ikili bir şekilde yazıyor. Onu da Hakikat Bakırköy'den almıştım. Tavsiye ederim. Burada da öyküleri gösteriyorum. Bir sürü öykü olduğunu gösteriyorum. <laughs> Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Gençler, ben yine geldim. <laughs> Şöyle ki bu videonun arkasına bunu eklemeye kanaat getirdim. Çünkü tekrardan Delitarla için yeni bir video açmak pek hoşuma gitmedi. Fakat bundan sonraki videolarımda bu şekilde devam edeceğim. Bu kitabımı, kitap günlüğümü görmüştünüz daha önceki videolarımda. Bunun kurulumunu da bırakırım yukarılara bir yerlere. Burada şimdi ben Ocak ayı için sol tarafta bu şekilde bir takip çizelgesi oluşturdum. Bir takvim oluşturdum ve bu takvime her gün okuduğum sayfa sayısını yazıyorum. Daha sonrasında onu öbür tarafa geçiriyorum renk renk. Onu göstereceğim birazdan sanırım. Bu Ocak ayına da kitap sayfalarını yapıştıracağım ve bu yıldızlı damgalarımla da altlarına rating yapayım, hani puanlama yapayım dedim ama bunlar çok büyük oldu. Bu sayfa için bence bu sayfa küçük, A6 bir sayfa. Biraz büyük geldi gözüme. Belki hani okuma şeyime göre fazla kitap okursam bu ay onun üstüne doğru da yapıştırabilirim diğer kitap sayfalarını diye düşünüyorum. Yani açıkçası bakacağız. Tam olarak hani nasıl bir yol izleyeceğimi okuduğum kitap sayısı belirleyecek. <laughs> Böyle Ocak ayı için bir sayfa yaptım. Burası işte böyle sarılı, ondan sonra travel, küçük travel karelerinin olduğu bir sayfa. Üstüne de Ocak yazdım. Yani bundan sonrasında Ocak ayında okuduğum kitapları yan tarafa doğru özetlerini yaparım diye düşündüm. Ama bu bir sayfa için az geldi açıkçası. Bundan sonra iki sayfayı arka tarafta kullanacağım. Bu yıldızları da yapınca hiç yer kalmadı yani yazmak için. O yüzden birazcık açıkçası çok hoşuma gitmedi. Ama bundan sonrasında güzel bir şekilde yaparım diyorum. Bu arada bu Nuuna ajandasını bu şekilde kullanma fikri sevgili Elif Tekin Arslan'dan öğrendim. Yani ondan direkt aldım. O da böyle yapıyor. Çok tatlı oldu bence küçük bir defterde bunu yapabilmek. Çünkü hani kendinize bir arşiv gibi oluyor. Onu da takip etmiyorsanız Instagram hesabı tam olarak böyle Elif Tekin Arslan yazarım.
Bu şekilde çok tatlış şeyler paylaşıyor da bakabilirsiniz. Bu aynı şekilde başlama, bitiş, işte yayın evi, sayfa sayısı, puan, tür gibi şeyleri bu tarafa yazacağım. Gerçi puanı alt tarafa yapmışım yıldızları. Onu tabii ki 5 yıldız vereceğim ama kurumasını bekliyorum o yıldızların. Bu Caples'ın çakması olan Mahon'un bu arkadan basmalı dolma kaleminin açıkçası ucundan çok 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 az mürekkep geliyordu arkadaşlar. Ve ben acayip gıcık oluyordum. Hiç güzel yazmıyordu, böyle ıslak ıslak yazmıyordu. Sonrasında ben buna böyle hafif bir mikromeş yaptım. Ucuyla oynadım yani zımpara kağıdı üzerinde diyelim. Ve şu an inanılmaz kaymak gibi yazıyor. Nazar değmesin ama çok çok hoşuma gitti. Böyle mis gibi yazıyor yani. Acayip kalem mürekkebini işte getiriyor içerisinden. Çok hoşuma gitti. Çok güzel yazıyor. Umarım böyle devam eder. Çünkü yani katır kutur yazınca hiç hoşuma gitmiyor kalem. İçinden şey de gelmiyor. Mürekkep de gelmiyor. Çok gıcık oluyordum. <laughs> Şimdi bu kitabın arka kapağında yazan şeyleri buraya tekrar geçiriyorum. Bunları zaten şeyin başında konuştuk, videonun başında. Sadece hani burada açıkçası çok fazla bir süsleme alanı yok. Dolayısıyla ben o süsleme işlerini de çok seviyorum. Yani alıntıların sağ taraflarını işte bir çerçeve şeklinde süslüyorum. Arkasından iç taraflara alıntıları yazıyorum ya. İşte o kısım için bu A6 defter çok küçük. Yani burada nerede süsleme yapacaksınız açıkçası çok zor. Dolayısıyla onun için başka bir ajanda daha kullanıp burada sadece bu şekilde bir özet ve birkaç tane belki alıntı, belki kendi görüşlerimin olduğu yorum kısmı, hani sol tarafta özet kısmı, kitabın arkasındaki kısım, sağ tarafta da genel bir yorum, hani kitaba ilişkin kendi yorumumu yazabilirim veya alıntılardan dikkatimi çeken birkaç tanesini yazabilirim bu defter için. Fakat büyük bir ajanda kullanırsam o ajandada da yine eskisi gibi, yani bu videonun başındaki gibi devamını getiririm. Aynı şekilde devam ederim. Onu da 2024 yılı için yaparım. Onun için hatta bir tane defter aldım. Nuuna'nın bu bulutlu Clouds defteri. Onu düşünüyorum. Onu kullanayım diyorum. Hani süslemeleri falan da onun üstünde yaparım diyorum. Hem çok büyük bir defter değil hem de hani A6'dan büyük, A5'ten küçük gibi geldi bana. Fakat o da çok mavi. <laughs> Her tarafı böyle bulutlu ve mavili. Hani o da başka tür bir süsleme yapmanıza olanak vermeyebilir belki diye düşündüm. Açıkçası daha kararsızım. Düşüneceğim, bakacağım ne yapacağıma. Bu arada bu seslendirmeyi yaparken bayağı bir zorluk yaşadım arkadaşlar.
İlk kez farklı bir şekilde seslendirme yapıyorum. Bakalım sesten anlayacak mısınız? Ses daha mı iyi oldu? Nasıl oldu? Onu da yorumlara belirtirsiniz. Çok sevinirim. Fakat sürekli yanıma birileri geldi. Bu da benim <laughs> sinirimi çok bozdu. Hatta az önce bir şeyler anlatıyorum ben burada size. Ve yanımda hiç kimse yok. Bir tane kargocu geldi ve bana işte bilmem kim hanımın burada olup olmadığını sordu. Oysa ki etrafımda hiç kimse yok yani. Hani ben de ona bakmıyorsam demek ki o hanım ben değilim yani. Bir kargo beklemediğim açık. <laughs> Sonra ben de kafamı adama doğru kaldırdım ve dedim ki şu an burada böyle birisi yok ve bak görecek olursanız ben müsait <laughs> değilim. Adam da kusura bakmayın dedi gitti ama hani gerçekten bayağı bir gıcık oldum. Orayı da kestim ama bilmiyorum, ses gelirse size bilin ki o adam bana illa kargo vermeye çalışan birisi. <laughs> Bu şekilde yazıyoruz, çiziyoruz, çok zevk alıyoruz. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Benim çok hoşuma gidiyor böyle işlerle uğraşmak ve bu tarz videoları da izlemek. Umarım keyifle izliyorsunuzdur. Şimdi sanırım baştaki taraflara kitapların sayfa sayılarını yazacağım. O kısma gelecek miyiz? Evet. Bunu işte her ay böyle yapacağım. Ocak, Şubat, Mart şeklinde. Şimdi 2024 okuduklarımda Deli Tarla'yı yazdım ve boyadım. Bu şekilde bir kitaplık oluşturacağım 2024 yılı için. Burada okuduğum sayfa sayılarını boyuyorum. Ama öncesinde öbür tarafa okuduğum sayfa sayılarını giriyorum. Yani diyelim ki bugün 64 sayfa okuduysam o 64 sayfayı burada boyuyorum. Hangi renge tekabül ediyorsa alt tarafta. Yani senenin sonunda böyle bol boyamalı, bol çizmeli bir yer olacağını düşünüyorum. Bence çok güzel olacak. Bu şekilde sayfa sayılarını yazıp boyamak da beni motive ediyor. Bazen hani insanları mutlu etmez ama benim hoşuma gidiyor. Böyle arkadaşlar, umarım keyifle izlemişsinizdir. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.